Yapamadım. Ya bütün, bütün güzel, mutlu anılarını çocukluğuna gömmüş dağ gibi bir adamın içinden o masum dünyayı yıkıp yazık mı edecektim? Yoksa söylemek kolay. Yani Berber Necdet baban değilmiş. Dayın diye bildiğin Namık senin babanmış. Demek kaç kelime? En fazla on. Gerçeğin de günahın da ta kendisi. Söylersin olur biter. Ama çocuk Ferhat'ın elinden gazozunu, dudağından ıslığını, yumruğundan sevgisini almak günah değil mi? Büyük günah. Abime kıyamadım. Abime kıyamadım. Yüreğinden babasını, kardeşlerini alamadım. Yapamadım işte.
Canım benim. Sen doğru olanı yaptın.
İşte tam da bu yüzden Ferhat'ın kardeşisin sen. Öylesin. Gerçeksin. Onun mutluluğu için elinden geleni yaptın şimdi işte. Ben yapamadım. Abimin elinden tutamadım.
Sen de şaşırdın. Kolay değil tabii.
Yıllarca bir yalanın içinde yaşamışız.
Yalan bazen iyidir Yiğit. Eğer gerçek canını yakıyorsa bazen yalanı tercih edebiliyor insan.
Yalan yalandır Aslı. Kötüdür yani. Ama ben de sakladım. Aynı şey.
Yiğit. Bırak içine düştüğü yalan Ferhat'a zarar vermiyorsa öyle kalsın. Ya doğrusu bu.
Doğru olan bu değil Suna. Bu değil. Ama yani başka bir doğru var mı onu ben de bilmiyorum.
Var. Var, olmaz olur mu? Ben gözlerimle gördüm. Doğru olan ne biliyor musun? İki kocaman adam adliye binasında, bir savcı odasında çocuklar gibi ıslık çaldınız. Yalan mı? İşte doğru olan bu. Hadi artık düşünme Yiğit. Düşünme. Bak sen iyisin. Ferhat iyi. Bunca zamandır hayatınızda geçirmediğiniz kadar güzel vakit geçirdiniz birlikte. Bu çok kıymetli. Hı? Bak benim kimsem kalmadı. Ablam yoktu zaten. Abim de gitti. Ben ne yapayım?
Ah be Aslım. Zamanla azalacak.
Azalacak tabii ki. Azalacak. En kötüsü de o. Ölüm çok garip Suna. Gidene mi üzülüyorsun? Kalan kendine mi üzülüyorsun? Yaşayacak bir sürü şey varken hayatta artık hiçbirini yaşayamayacak olduğun için hayata mı kızıyorsun? Hepsi birbirine karışıyor.
Belki de hepsi.
Doğru, hepsi.
Bu kaçırılma işinde bir tuhaflık var.
Nasıl bir tuhaflık anlamadım.
Hani biz Ava'da bir menemen yemiştik. Oradan sonra Şahin Cigal'in mekanına gittik.
Evet.
Her yer tertemizdi. Sonradan Şahin Cigal'in adamı olduğunu öğrendiğimiz birinin vücudundan çıkan kurşunu balistiğe gönderdik.
Ve
Cem'in vücudundan çıkan kurşun aynı silahtan.
nasıl bir bağlantı kurdun? Nedir?
Bulacağız. Cigal'in adamını ve Cem'i vuran silah aynı. Tetiği çeken el aynı mı? Aynıysa bağlantıları ne? Mesele o.
Bakıyorum sohbet on numara.
Gel sen de.
Yok biz kaçalım. Savcı beyle hanımını baş başa bırakalım.
Nereye fırladın öyle hemen?
Öyle. Rüzgar yer değiştirince biz de mekan değiştirmek zorunda kalıyoruz. Sıkıntı yok. İşim çıktı kaçtım.
Halledebildin mi bari?
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Hadi Aslı.
Özgür öpün benim için.
Tamam canım, iyi bak kendine. Görüşürüz.
Buldun mu adamları? Vurdun mu hepsini?
Ne demek şimdi bu?
Bir şey demek değil, soruyorum. Baskın yapanlarla ilgili haber geldi Abidin'le. Apar topar gittiniz ya. Onu diyorum.
Tamam onu diyorsun anladım da. Sesin niye böyle tuhaf?
Tuhaf olan sesi mi sadece? Vildan, nasılsınız?
Olabildiğince iyiyiz. Çok korktuk Aslı. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Sağ ol.
Vildan Hanım, e, bu kirlileri odanızdan aldım.
Hı.
Kuru temizlemeye göndereceğim. Başka bir şey var mıydı?
Yok yok işte bunlar sepetteydi zaten.
Aa, bu ne?
Bizimkinin bilardo tebeşiri.
Tamam o zaman.
Hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.